Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allah feyzini üzerimize hakim kılsın inşallah. <clears throat> Nokta. Arkadaş, kalp ile ruhun hastalığı nispetinde, kalp ile ruhun hastalığı. Nasıl anlayacağız bunu? Kalp ile ruhun hastalığı. <laughs> Bazıları diyebilir hastaneye mi geldi? Felsefe ilimlerine meyil ve muhabbet ziyade olur. Felsefe ilimlerine meyil ve muhabbet ziyade olur. Yani felsefe derken o bizim bildiğimiz okul felsefesi değil. 27. sözde söylüyor. Olayları çözmede kullandığımız yöntem biz. Yani biz olunca, çevre olunca. Millet ne der? Baksana herkes böyle yapıyor. <clears throat> Gibi kendine has çözümleri, yani dine müracaat etmeden her bir çözüm felsefedir. Kalp ve ruhun hastalığı nispetinde insan kendisini öne çıkarır. Tecerrüt, hani terkler vardı ya, tecerrüt o günahlardan, şunlardan, bunlardan. En büyük tecerrüt kendinden çıkmaktır. Arzu ve meyillerinden sıyrılmaktır. Kendini esas yapmamaktır. Bunun alameti de kendini yaşamamanın alameti sünnet-i seni yaşamaktır. Kendini yaşamamaktır. Kalp ve ruhun hastalığı nispetine, felsefi ilimlerine meyil ve muhabbet ziyade olur. Bana göre diyor mesela. O hastalık marazı da marazdır ama çok ilginçtir. Hastalık bilinmiyor. Yani hasta olduğu halde belki de bazılarımız şu anda bize belki alışmadığımız, bize alışmayan veya bizi fazla bilmeyen insanlar belki de nurları yeni gelenler belki olabilir aranızda. Yani olur mu ya akılsız şey olur falan diyebilirler de. Ama neticeden ben bahsediyorum. Bu kadar hastalık niye türedi piyasada?
He? Bu kadar hastalığın türevleri var. Tut, gözün kapat, hiç seçme yani. Seçme. Seçti demesinler. Gözün kapat. Tut 10 kişiyi sokaktan. 9'u rahatsız. Rahatsız ya, rahatsız. Bildiğin rahatsız. Yani raporsuz deli. Raporsuz deli deli. Bayağı deli. Rapor yok. Niçin söyledim? Bu nereden türedi? Ondan okuyorum işte. Bundan türedi. Kalp ve ruh hastalığından dolayı olayları, hayatı ve kendisini kendisiyle yönetiyor. O hastalık marazı da ulumu akliye tevaggül etmek nispetindedir. Ne kadar ki aklı ölçü yaparsan vahiyden kopuk akıl. O kadar hastalık berbat olur. Vahiyden kopuk. Şöyle ifade edeyim. Hani hep derim. Şu akılla bu akıl bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadı. Bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadı. Bu aklı kim yapmışsa bu aklı ona bağlamak akıllılıktır. Bu akılla bu aklı çözmeye çalışmak zekiliktir. O da Allah belasını veriyor adamın. Bela. Toplumsal bela. Nasıl anlarsın? Bela olur. İnsan aklı kendisine bela olur mu? Bela olur. Deli olup da kafadan veya hayvan ve çocuk hiç psikolojisi bozuk olanı gördünüz mü? Yok. Yani psikolojisi bozuk olan gördün mü? Çocuklardan, delilerden? Yok. Peki akıllardan çoğusu oluyor. <clears throat> İntihar etmeler vesaire. Çoğu derken bunlar da oluyor. Bir yerde bir sorun var demek ki. Demek ki manevi olan hastalıklar insanları akli ilimlere teşvik ve sevk eder. Hemen böyle maddeye saldırır, fen ve felsefeye okuyayım, mühendis olayım falan. Bir alim olayım, bir kitap okuyayım, bir kendimi tanımlayayım, tanıyayım, kendime bir katkı yapayım yok. Hep mühendis olayım, hep hükmedeyim, müdür olayım. Alim olayım veya kendimi tanımlayayım, ya ben neyim ya, neyin nesiyim diye sormuyoruz. Yani sormaya da fırsat vermiyor ki cemiyet. Cemiyet fırsat vermiyor. Hiç siz duydunuz mu böyle bir anneyi? Benim oğlum alim olacak.
Benim oğlum hep doktor olacak, mühendis olacak, bak başına bela olmuş. Hep o tahsillerden intiharlar geliyor. Hiç duydunuz mu ya? Sizinkiler haşa, sizinle alakası yok da evdekiler haşa. Sizin dışındakiler. Benim çocuğum alim olacak. Fazıl olacak. Yok. Benim oğlum müdür olacak, paşa olacak, para kazanacak, lider olacak, şu olacak, bu olacak. Ya bak. Ya kardeşim bunlar nereden türedi? İnsanları, bak ne diyor? Demek manevi olan hastalıklar insanları akli ilimlere teşvik ve sevk eder ve akliyat ile iştigal eden, cümle bu. Bundan sonra açılım yapacağım. Akliyat ile iştigal eden emraz-ı kalbiye müptela olur. Akliyat ile iştigal eden. Aklı esas almış. Başka hiçbir şey yok. Başka bir şeyin varlığına haberi yok. Aklı ilim, akliyat ile iştigal eden emraz-ı kalbiye müptela olur. Kalp hastalığına müptela olur. Kalp hastalığına müptela oldun mu artık kendine nefret edersin. Kendini sevmezsin. Hayat yaşamakla yaşamamak eşit olur. Ha? Bunu aldım. Canım sıkılıyor. Öf! Batsın bu dünya. İndirin beni buradan. Tamam. Başlıyor bunlar. Eylemsel itibariyle sokakta hırçınlık, kornalar basmak, saldırganlık, dokunma patlayacak. Yani toplumsal bir patlama başladı. Akliyat ile iştigal eden emraz-ı kalbiye müptela olur. Kalplerde yuva olursa akrep, çıyan, kalpler şöyle bozuluyor. Maymun oluyor insan ilk önce. Bozulma şekli, yani taklitçilik. Ne derler? Ayıp olur ya. O komşu var, eş dost var ya. Bu tarzda hayatı tanzim edince adamın ruhu maymun oluyor. Sırayla söylüyor. Sonra ne olur? Ne olur? Tilki olur. <clears throat> Risale'deki bozulma sürecini anlatıyorum. Ezberden söylemiyorum. Maymun ola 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 insan, yani harici yaşaya yaşaya ne derler diye araba alıyoruz, ne derler diye giyiniyoruz, ne derler diye şey yapıyoruz, ne derler, ne derler, ne derler. Maymunluk oluyor, taklit. Bunda ilerleyince tilkilik başlıyor. Böyle aradan tilkinin sıfatı, ona girmeyeceğim. Üçüncü safa ne oluyor?
İlhan.
Yılan oluyor.
Su içer, zehir akıtır. Arı su içer, bal akıtır. Dördüncü safa ne oluyor? Ayı olur. Saldırgan. Deme ya, bak, arabayı şöyle korna bastın. Ne lan öyle baktın? Ne olmuş ya? Ayı. Peki, üniversiteyi bitirene, diploması olana ilkokul diploman var denilir mi? Denilmez. Ayıya aynı zamanda maymundur, aynı zamanda tilkidir, aynı zamanda yılandır. Bunlar olmadan ayı olamaz.
O rütbeyi alamam.
O alamaz o rütbeyi. Üniversiteyi diploması alman için ilkokul diploman lazım. Beşinci safhada kim var?
Çakal.
Ha?
Domuz.
Domuz. Çakal sıfatı familya tilki sıfatının içindedir. En şey domuzdur. La yedhulul cenneti illa deyus. Deyus de cennete giremez. Nedir ya Resulallah? Deyus hadis bu. Deyus kimdir ya Resulallah? Namusunu kıskanmayan deyustur. Resulullah'ın hadisi. Kafamıza yatar ve yatmaz. Mesele değil. Şimdi bu açılışı yaptıktan sonra bakalım ne çıkacak bize.
Abi emraz-ı kalbiye müptela olur derken müptela bir şeyi bilerek zararından haberdar olarak kullanıp ona bağımlı olmak anlamına geliyor. Yani bir şeyin sonucu değil de kendi isteğiyle bu hastalığa girmiş gibi oluyor.
Evet.
Mesela cam açıktı, haberim yok, üşüttüm, hasta oldum. Böyle değil.
Değil.
Müptela bağımlı, bilerek, yani iradesini kullanarak o hastalığa bilerek, o sonuca olacağını bilerek kendisi.
Bilerek. Şey biliyor. Ya mesela bak buraya gelenlerin %99'u nereye geldiğini biliyor. Yani bizi biliyor. Yani ortalama ders stilimi, yani yöntemimi biliyor. Yani mülk ve melekûtü, eylemi, dima, kalbi, fiili hiçbir derste eksik etmem. Yani mülk ve melekûtü beraber işlerim. Bilerek geliyor. Aynı bunun gibi de yestahibunel hayate dünyalel ahire. Bilerek ve severek tercih ettiler. Yoksa bilmeyerek olursa mesuliyet yoktur. Mesela Sibirya'da, Pigmeler Afrika'da din hiç gitmemiş. Ve mâ kunne muazzibine hatta nebese rasûlâ. Biz peygamber göndermedikçe azap edici değiliz. Hiç din gitmezse. Hatta İmam-ı Gazali'ye göre din gidiyor ama yanlış gidiyor. Terörist dini diye falan medya var ya böyle Yahudi şeyi. Yanlış din bile gitse, zina yapsa, içki içse hiçbirisine hesap yoktur. Allah hesap sorması için iktidar, ihtiyar, salahiyet, mesuliyet lazım. Onlar uzun şey. Bunu merak edersiniz varsa fetret ehli nasıl necat olur diye dersi girersiniz. Şimdi senin o dediğini ayette 104 Kastamonu ve 110 Kastamonu birinci şuada da anlatıyor. Diyor ki yestehibunel hayate dünyalel ahire. Bilerek, severek Dünyayı ahirete tercih ettiler. Bilerek ve severek. Bilerek yapılıyor. Mesela bu dersten çıkılıyor. Rahat televizyon açabilir adam. Biliyor yani. Peki televizyon açılmaması gerektiğini sıkıldığımız halde demek ki bir güç var bizi bırakmıyor. Bunun adı emraz-ı kalbiyedir derece derece. Yani kendimize yatırım yapmıyor. Kendimizi sevmiyoruz. Bak bir tane misal söyleyeyim. Benimle alakası yok. Çünkü ben camilerde hitap eden, düğünlere hitap eden, bir şey anlatmak için söylüyorum. Cenazelere hitap eden, açılışlara hitap eden bir insanım. Her türlü muhatap oluyorum, görüyorum. Burada hassas değilim, burada senin. Telefonu kapat diyorum. Bak kendimizi sevmiyoruz. Titreşimi alıyorsun. Sen şimdi bu derste tak diye düşüyorsun. Titrediği zaman seni titretiyor. Bu kendini sevmiyorsun. Kendine değer vermiyorsun. Kendine bir 45 dakika saygılı değilsin. Kendine, bana değil. Ben duymuyorum ki şu anda senin telefonunu. Değil mi? Ben senin telefonu duyuyor mu? Duymuyorum. Titrettiği zaman seni manadan koparıyor mu? Koparmıyor. Peki ben realiteden bahsediyorum. Dima, kalp, fiil. Emraz-ı kalbinin dışa vuruşları. Kendine 5 dakika, 10 dakikaya saygılı. Yani değer ver. Ne, şu ders sana yükleniyor. İnternete bir ders atarken, bir video atarken koptu mu? Yani istersen bir saat kopsun, istersen salise kopsun. Koptu koptu. Netice aynıdır. Daha ya çok kısa zaman bir kopma oldu. Atlama yapar mı? Yapmaz. Yapar mı? Yapmaz. Sen bir koptun mu koptu. İster 10 dakika kop, ister bir anda kop. Yani nereden bahsediyorum? Kendine değer ver. Bak senden para mı istiyor? Kendime katkılı bir şey istemiyor. Kendine değer ver. Kendini sev. Kendi kıymetini bil. Merak etme, sen iyi olduktan sonra her şey iyi olur. Sen iyi olmasan hiç